Farklı renk ve desen seçenekleriyle ipek eşarp 80 lira fiyatı. Emsan döküm tava 28 santim boyutunda 280 lira. Karaca ahşap tepsi 36 santim boyutunda 140 lira fiyatı. Günlük kadın ayakkabısı 37 ile 39 numara aralığında bulunmakta 20 lira. Çift kişilik elektrikli battaniye 260 lira fiyatı. Altılı Magnolia dondurma kasesi seti toplam 65 lira. Dalga desenli tül stor perde 100 x 200 santim ölçülerinde 90 lira. Farklı renklerde 12'li bez havlu seti toplam 60 lira fiyatı. Dijital baskılı halı 120'ye 180 santim ölçülerinde 518 lira. Metal standlı 7 parça baharat takımı 199 lira. Karaca 6 kişilik çay fincan takımı 499 lira. 7 parça porselen baharat takımı 399 lira fiyatı. Şeffaf hamur leğeni 22 litre kapasiteli 25 lira. Hasır tepsi 29 santim boyutunda 120 lira. Cam kapaklı çelik demlik 1 litre kapasiteli 149 lira fiyatı. İkili yataklı kanepe 2400 lira fiyatı. Pamuklu ve çift kişilik nevresim seti 180 lira fiyatı. Dekorlu 12 parça çay bardağı takımı seti toplam 28 lira. Emsan balık tavası 32 santim boyutunda 90 lira. 19 parça pasta servis seti içerisinde 6 adet servis tabağı, 6 adet çay tabağı, 6 adet çay bardağı ve 1 adet 2 katlı kurabiyelik bulunmakta, toplam 180 lira. Kolay ütülenir ve çift kişilik çarşaf 230 lira. Çift kişilik saten nevresim takımı 460 lira fiyatı. 12 adet erzak ve bakliyat kabı seti toplam 150 lira. Sunum tabağı 27 santim boyutunda 12 lira. 200 adet renkli muffin kek kalıpları 50 lira. Masa örtüsü 140'a 140 santim ölçülerinde 35 lira. Tek kişilik nevresim takımı 160 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 7 parça kek ve pasta takımı 220 lira fiyatı. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Dekoratif aynalı duvar saati 120 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Sünger yatak 80'ye 200 santim ölçülerinde 335 lira.
Ahşap desenli ve çizgili, beşli banyo seti, toplam 140 lira. Çift kişilik pamuklu nevresim takımı, 180 lira fiyatı. Geniş hacimli ve çift askılı bez dolap, 360 lira fiyatı. Üçlü dikdörtgen kulplu hasır sepet, 95 lira. Granit tava ve grill seti, ikisi bir arada toplam 199 lira. Dijital baskılı koridor halısı, 100'e 200 santim ölçülerinde, 245 lira. Cam tatlı ve kek tabakları, 6 tanesi toplam 175 lira. Kili banyo paspas seti, toplam 55 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 6 kişilik çay fincan takımı, toplam 199 lira. Dörtlü banyo havlu seti, 120 lira fiyatı. Mermer desenli ahşap katlanabilir papatya yer sofrası, 120 lira. Karaca 8 parça çelik tencere seti, toplam 850 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl? Yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Çift kişilik pamuklu nevresim takımı, 180 lira fiyatı. Altılı 5 çekmece içi düzenleyici organizer set, toplam 29 lira. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam 115 lira. Arkadaşlar, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Pembe saksıda mini orkide, 240 lira fiyatı. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta A101 marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 360 derece dönebilen ve 6 bölmeli saklama kabı, 290 lira fiyatı. Fikirli çift kişilik yorgan, 400 lira. Berlin 3,5 litre ve 7 litre kapasiteli 2 adet düdüklü tencere, toplam 540 lira. Kolay ütülebilir tek kişilik çarşaf, 66 lira fiyatı. Üçlü kek kalıbı, içerisinde 1 adet kalp, 1 adet kare ve 1 adet yuvarlak kek kalıbı bulunmakta, toplam 90 lira. 20 parça kutulu çeyizlik bornoz seti, 399 lira. 7 parça porselen baharat takımı, 210 lira fiyatı. 2 adet borosilikat cam damlatmaz akıllı yağlık ve sirkelik, 65 lira. Beşli desenli mavi kadın çorap seti, toplam 40 lira. Mehir 8 parça çelik tencere seti, 699 lira. 6 kişilik desenli kahve fincan takımı, 120 lira fiyatı. 12'li erzak saklama kabı seti, 275 lira. Ahşap saat, 45 santim boyutunda, 40 lira fiyatı.
Nostalji görünümlü düdüklü demlik, 3 litre kapasiteli arkadaşlar, 200 lira fiyatı. 7'li standlı porselen baharat takımı, toplam 240 lira. Atılı cam ayaklı kahve yanı bardak seti, toplam 60 lira fiyatı. Yüzlü hasır kare düzenleyici sepet, 60 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 899 lira fiyatı. Toprak tencere, 24 santim boyutunda, 45 lira. Dekorlu çaydanlık takımı, 260 lira. Karaca Hatır Plus kahve makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 2499 lira. Atılı tatlı servis sunum kasesi seti, toplam 80 lira. Çift kişilik ve çift taraflı nevresim takımı, 299 lira. Kuru yemiş ve baharat bakliyat kovası, 3 litre kapasiteli, 15 lira. Çift kişilik nevresim seti, 180 lira fiyatı. Kili plastik saksıda yapay ağaç, toplam 30 lira fiyatı. Lav altılı magnolia meşrubat bardağı, toplam 90 lira. 32 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı, toplam 1199 lira. Çift mekanizmalı tül stor perde, 100'e 200 santim ölçülerinde, 220 lira fiyatı. Kili banyo halısı, toplam 160 lira fiyatı. Dörtlü desenli pasta tabak seti, toplam 110 lira fiyatı. Emaye yoğurt tenceresi, 24 santim boyutunda, 280 lira fiyatı. Peluş battaniye, 180'e 220 santim ölçülerinde, 189 lira. 6 kişilik desenli kahve fincan takımı, toplam 140 lira. Hisar 30 parça çelik çatal, kaşık ve bıçak seti toplam 579 lira. Geniş hacimli ve çift askılı bez dolap, 360 lira fiyatı. Korkmaz markasına ait fırın, bir adet yuvarlak tepsi ve bir adet iç ızgara teli ile birlikte geliyor, 3099 lira fiyatı. %100 pamuklu ve kapitoneli sıvı geçirmez alez, 160 lira. 6 adet dikdörtgen kare bardak seti, toplam 100 lira. Kumtel mini fırın, 32 litre kapasiteli ve 3 yıl garantili, 990 lira. Seramik saksıda lavanta, 370 lira fiyatı. Paslanmaz çelik kahve ve süt köpürtme potu, 139 lira fiyatı. Çift kişilik nevresim seti, 160 lira fiyatı. 16 fotoğraflı ahşap mini dönme dolap, 45 lira. Altılı saklama kabı seti, toplam 40 lira fiyatı. 15 cepli dolap içi çamaşır organizer, 25 lira. Örgü desenli ve kapaklı çamaşır sepeti, 120 lira fiyatı. Desenli ve pamuklu ikili yastık kılıfı, 60 lira. Farklı renk seçenekleri ile el örgü ipi, tanesi 13 lira.
Petek kadife dokulu fon perde, 160 a 260 santim ölçülerinde, 165 lira fiyatı. Ekmek kutusu, 65 lira fiyatı. 12'li mikrofiber bez seti, toplam 35 lira. Nakoka tanesi el örgü ipliği, tanesi 16 lira. Kek kalıbı kek kapsülü, 75 lira. İki katlı ikramlık, 150 lira fiyatı. Arkadaşlar, lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Üçlü kışlık kadın peluş patik seti, toplam 40 lira. Bayan kışlık puantiyeli pijama takımı, XL'ye kadar beden bulunmakta, 320 lira fiyatı. Kumtel şömine tipi ısıtıcı, 2 yıl garantili, 480 lira. Koltuk minderi, 199 lira fiyatı. Üçlü çok amaçlı dolap içi düzenleyici, 95 lira. Dekoratif sessiz mekanizmalı duvar saati, 100 lira. Yuvarlak kek kalıbı, 26 santim boyutunda, 95 lira. Sünger yatak, 80'ye 200 santim ölçülerinde, 335 lira. Arkadaşlar, sizce ürünlerin fiyatları nasıl? Yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Kolay ütülebilir tek kişilik çarşaf, 66 lira fiyatı. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere.